Herkese merhabalar. Hepiniz sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle bir doğal güzellikten sesleniyorum. Şimdi e, Yok Ötesi Berisi adlı bir kemençe horon e, dersi çekeceğim sizlere. Kısa sürecek. Bu kısa e, süreyi iyi değerlendirerek hemen dersimize geçiyorum. Şu şekilde çalınıyor. Bu şekilde hemen notalarını söylüyorum. La mi mi re re do do re la mi mi re re do si la la mi mi re re do do re la mi mi re re do si la. Ne yapabiliriz burada farklı olarak? La mi mi re re do do re mi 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 re re do si la la mi mi re re do do re mi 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 re re do si la si do do si si la la sol si do do si si la la si do do si si la la sol si do do si si la la. Notalar tamamıyla bu şekilde. Son kez yapıyorum. La mi mi re re do do re mi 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 re re do si la la mi mi re re do do re mi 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 re re do si la si do do si si la la sol si do do si si la la si do do si si la la sol si do do si si la la. İyi.